Herkese selamlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Akif yine suçlu sayılacak mı? Biliyorsunuz Akif yine bir suç ortağı oldu diyebiliriz. Bakalım Gökhan'ın cesedinin bulunmasından sonra Akif'i neler bekliyor olacak ve bu işi yapanlar ortaya çıkacak mı? Gerçekten muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Yasmin suçlu katil sayılacak mı? Kimler Yasmin katil sayılmasını isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Büyük bir ihtimalle de arkadaşlar tabii ki de Yasmin bu olayın mevsim müdafaa olarak değerlendirileceğini düşünüyorum ve cezaevine girmeyeceğini düşünüyorum açıkçası. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kardeşlerim dizisini severek takip edenler, böyle bir dizi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. Detaylar geldikçe de dizimizle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.